İle Hazar Demirci'den alınan saç, tükürük ve kan örnekleri incelendi. İki kişinin DNA örnekleri arasında
Arasında? Söyle.
Tam uyum. İki kişinin DNA örnekleri arasında tam uyum bulundu. Akrabalık ilişkisi teyit edildi.
Adil Koçeri, Eleni Miriano arasındaki DNA uyumu %0.
Yani?
Yani babası değilsin. Ciran Cezbeli ve Eleni Miriano arasındaki DNA uyumu da %99.9. Eleni Hicran senin annen.